Bu binaya 10 senedir girmek için çok mücadele ediyorum. Bir türlü giremiyordum. Kapalıydı hep.
Restorasyon anından itibaren aslında hizmete açıyoruz burayı. Tarihi yapının nasıl restore edildiğini hissetmek ve yaşamak adına da buraya gelinebilir.
Burası 250 yıllık geçmişiyle tarihe tanıklık eden ve Osmanlı Bankası'nın ilk binası olan St. Pierre Han. İBB Miras ekipleri burada yapacağı restorasyon çalışması öncesinde tarihi hanı meraklıları için ziyarete açtı.
Yapıldığı dönemden bugüne kadar kullanım amacı hep ticari olmuş bu yapının. Çünkü biliyorsunuz bulunduğumuz yerde İstanbul ticaretinin, hatta döneminde dünya ticaretinin merkezi olan bir alan. Uzunca bir zamandır da yapısal sorunlar oluşmaya başladığı için biraz atıl kalmış durumda.
İstanbul'u özellikle bu şekilde gizli saklı kalmış taraflarını görmek çok heyecanlandırıyor bizi.
Önünden de hep geçerken hani o enerjiyi hissettiğim ve merak ettiğim bir binaydı geçmişi açısından. O yüzden çok mutlu ve çok heyecanlıyım.
Gerçekten bir şeylerin korunuyor olduğunu görmek her şeyden önemlisi bizim için.
Çok, çok merak ediyordum. Ben 74-89 arasında bu bölgede çalıştım. O dönemlerde girmişliğim var.
Çocuğunuzla gelmişsiniz.
Evet, yazın Bukaleon Sarayı'nı da gezdik çok keyifle. Küçükten başlamaya çalışıyoruz.
Çok etkileyici tabii, çok etkileyici. Bambaşka bir şey çıkıyor. Hayal ettiğimizin çok üstünde bir yapıyla karşılaştığımızın farkındayız.